Selamun aleyküm beyler. Nasılsınız, iyi misiniz? Efendim fabrikamızdan yeni üretilen bu ilacı sizlere takdim etmeye geldim. Bu pire ilacını evdeki bulunan pireleri, bitleri, haşereleri dakikada yok edin.
Yalan. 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 Geçen ben bundan pire ilacı götürdüm eve. Değil pirelerin ölmesi iyice çoğalmaya başladı. Ulan dedim bu nasıl pire ilacı, bir bakın. Açtım paketi, baktım la bildiğimiz kum. Kumu pakete koyuyorlar, pire ilacı diye millete yutturuyorlar.
Allah Allah!
Ya!
Kardeşim kullanmasını bilmiyor.
Nasıl kullanacağım ulan?
Bak öyle sen de. Şimdi beyefendinin kafasından bir tane pire alırsın. Bu pirenin karnını gıdıklarken o satin böyle bir gevşer. Ağzını açar. Hemen bu ilaçtan bir tane alırsan ağzına bırakırsan, bırakırken o satin kıvrılır. Kıvrılır kıvrılmaz hemen yere atırsan, ayağın basır, imha edirsen. Bu kadar.
Ya ey de bir şey demirem de şimdi kardeş, ben böyle pireyi tuttuktan sonra, böyle gıdıklayıp ağzını açtıktan, bir tane de o illaçtan ağzına koyup ayağınla basıp ezdikten sonra senin illacın neydi?
E kurban olayım kardeş, ama bu ilaç da yanına kâr kalır.
Ne?
Sevmiyor işte, sevmiyor, sevmiyor, sevmiyor beni Allah Allah.
Ne oluyor lan? Ne bağırıp duruyorsun yine?
Ya sabahtan beri Nuriye beni seviyorum, sevmiyorum diye fala bakıyor. Hep sevmiyor çıkıyor ya. Ya bu, bu kız beni sevmiyor abi ya.
Himmet, Himmet sana başka bir şey demiyorum. Ho diyorum ya, ho. İlerle diyorum sana, ilerle, başka bir şey de demiyorum. Oğlum değiştir şu gaz kafanı ya. Ne işe yarar sen ya? Şu kağıtlar ne işe yarar ya?
Ya zaten son günlerde de bana soğuk davranıyor. Bak kağıtta da çıkmıyor. Beni sevmiyor abi bu. Tüm bunlar tesadüf olabilir mi sence?
Oğlum lan.
<laughs> Bunlar tesadüf değil abi. Nuriye beni sevmiyor. Ben, ben nişan atmaya gidiyorum.
La otur, la otur, manyaklaşma diyorum sana. Otur şurada. Lan oğlum kupa kızı çıkmadı, sinek papazı çıktı diye. Kız bırakılır mı lan? Lan kız bırakılır mı? El alem arkandan nedir? Nedir Himmet bir düşün ya. Bir papazın arkasından gitti demezler mi ya? Kızı bıraktı demezler mi Himmet?
Evet, onu da bilirler.
Eğer dillerse...
Yani kağıtlar yalan mı söylüyor şimdi?
Ya sus! Camız camız konuşup durma. Kağıtlar yalan mı söylüyor? En doğruyu bu söylüyor işte. Kağıt yalan.
Bak, şimdi bir de kahve falına bakacağım. Eğer onda da beni sevmiyor çıkarsa ben nişan atarım ha. Kahveci, bana bir kahve yap, şöyle orta şekerli olsun. Telvesi de bol olsun ha.
Ben burada öldüreyim, kendimi parçalayayım, sen daha kahve iç. Tarot bak, kağıt bak, bir şey yap. Oğlum dünya yansın umurunda değil lan senin. Sen böyle var ya, oyundan farkın yok lan senin. Vallahi.
Daha seviyor, uğraş, daha seviyor diye uğraş sen oğlum.
Sen gazetelerle uğraşıyorsun da ne oluyor? Dünya yanmışmış. Ne olmuş dünya yanmış da?
Lan yanıyor işte oğlum, benzine zam, gaza zam, her şeye zam, ne yapacağım ben?
Ya sana ne oğlum benzine bilmem gaza gelen zamdan ya sana ne ya? Sanki yeni araba aldın da başımıza.
Oğlum yeni araba almadım ama yeni bir çakmak aldıydım geçen, gazı bitti. Nasıl dolduracağım ben onu, kaç liraya dolduracağım?
Ne din la?
Selamünaleyküm Mehmet.
Ve aleykümselam Naim. Kardeş. Naim hayırdır, niye bile sinirlisen?
Ulan yok, Dartı Selahattin ölmüş lan.
He bilirim kardeş, Allah rahmet etsin. O ne ayı öldürmüş Naim?
Yok la, trafik kazasında ölmüş adam.
Yok yok trafik kazası değil kardeş, ayı öldürmüş.
Ulan hiçbir şey bilmiyorsan adam trafik kazasında öldü la.
Allah Allah. Kardeş o ne ayı öldürdü ya, trafik kazası nereden çıkardın sen?
Nereden çıkarttın ayıyı la? Adam trafik kazasında öldü la.
Allah Allah, Allah Allah. Kardeş o ne ayı öldürdü ya, trafik kazası nereden çıkardın sen?
La yanlış bilirsen oğlum, trafik kazasında öldü.
Allah Allah, sen yanlış mısın kardeşim? O adam ayı öldürdü.
Ben cenazesindeydim. Ayı öldürmedi adamı. Trafik kazasında öldü.
Kardeş sen cenazesine gittin, ben de olay yerindeydim. O adamı ayı öldürdü.
Lan manyak mısın la? Adam trafik kazasında öldü.
La gene değil ki trafik kazası aklımdan olacağım. La ayı öldürdü, ayı, ayı.
Lan şimdi ben seni öldüreceğim. Oğlum o adam trafik kazasında öldü.
La kardeş ben de seni öldüreceğim. O adamı ayı öldürdü.
Lan ne ayısı oğlum, trafik kazasında öldü.
Ayı öldürdü, ayı, ayı.
Trafik kazası.
Ulan kardeşim ben cennete gittiğimde o adama söyleyeceğim. Seni ayı mı öldürdü yoksa trafik kazasında mı öldü? Tamam mı?
Ey de oğlum ya, bu adam cehenneme gitmişse ne olacak?
O zaman kardeşim onu da sen sorarsın.
Ne?
Fasulyenin kilosu iki buçuk, hem kaynasın hem oynasın. Halimem yandan yandan, severim seni candan. Halimem yandan yandan, severim seni candan. Hem kaynasın hem oynasın. Çuk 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 çuk, çuk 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 çuk. Aman da Halime.
Saffet abi.
Ne var la?
Ya şimdi ne kazıp duruyor ben anlayamadım ya.
Puh Allah müstahakını versin ulan, sen Kayseri'nin yüz karasısın lan. Zaten anlasaydın sana salak narin demezlerdi değil mi?
Abi iyi diyorsun da çok karma karışık bir iş, ben anlayamadım ya.
Narin etme oğlum, dellendirme beni. Neresi karışık lan bunun? Aha şimdi şuradan kazmaya başlıyoruz. Karşıdaki mapushanenin altından çıkıp arkadaşımızı kurtarıyoruz. Bu kadar kolay la.
Abi iyi diyorsun da hadi yanlışlığıyla hapishane müdürünün odasına çıkarsak.
Hı. Dilini eşek arısı soksun senin. Lan oğlum hayret bir şey ya. Yok arıza marıza yok. Bak bak. Aha. Planım hazır. Gel buraya.
Gördün mü? Aa, şimdi şuradan kazmaya başlıyoruz. Bir metre, otuz altı santim, yirmi üç milimetre sonra koğuşun altındayız. Arkadaşımızı kurtarıyoruz. Bye.
Abi, peki bu tünelden kazdığımız toprağı ne yapacak?
He. Torpak mı? Torpak da mı çıkıyor lan?
Bu ne abi? Bu ne?
Doğru diyorsun lan. Kore. Aha, bir tünel daha kazarız. Toprağı da onun içine dıkıveririz.
Ne dedin la?
Oo, selamünaleyküm kullebe mi?
Aleyküm selam.
Nereye bile sabah sabah?
Bizim hanımı doktora götürmüştüm, oradan gelirim.
Allah Allah, hayırdır yengenin bir şeysi mi var?
Yok, bilirsen bizim hanım biraz besili. Yani şişman. Götürdüm doktora zayıflasın.
Ee?
E işte doktor boş boş konuştu.
Nasıl yani?
Diyor ki yengeyi götür Kaplıca'ya, Ilıca'ya, Hasankala'ya bol bol yüzsün zayıflasın.
E, kullebe mi bunun neresi boş boş? Ne güzel yüzsün demiş bol bol.
Ula yüzmeyle insan hiç zayıflar mı?
Ya kullebe bir cahil cahil konuşma, bal gibi de zayıflarlar.
Ula yüzmeyle zayıflasaydı salak balinalar beş yüz kilo olur muydu?
Ney?
Sana göstermez hadi. La Sabri,
He.
ne oldu sana?
Sayende zehirlenmekten son anda kurtuldum. Hastahanaya gittim, midemi yıkattım ben.
E ben ne ettim ki oğlum, benim ne suçum var?
Ya niye oğlum bilmiyor musun? İki ay önce karım öldü.
E bilirik.
Ee, karım ölünce ben de bekar hayatı yaşadım. Çamaşırımı kendim yıkadım. Ütümü kendim yaptım. Bulaşığımı kendim yıkadım. Yemeğimi kendim yaptım.
E tamam.
Ben de geldim sana soru sordum.
Ha hatırladım, dedin ki bir yumurta kaç dakikada pişer?
He, sen de bana dedin ki bir yumurta beş dakikada pişer. Ben de gittim altı tane yumurta kırdım. Bir yumurta beş dakikadan otuz dakika eder. otuz dakikada pişmiş yumurtaları da yedim, böyle oldum.
Ne?
Ya selamun aleyküm Süslü Naim.
Vay aleykümselam Sabri amca.
La senin nedir bu halin?
Ya Sabri amca kaç aydır sigarayı bırakmaya çalışıyorum. Ama olmadı, bırakamıyorum.
Peki sen sigarayı bırakmak için ne yaptın?
Daha ne yapmadım ki ami? Gitmediğim doktor kalmadı. Gitmediğim dernek kalmadı. Ama olmadı, bırakamadım. Bu sefer de bırakamadım diye stres yaptım, yine içtim.
Demek ki sen sigarayı bırakamayacaksın ya.
Yok ami, bu sefer kesin bir çözüm bulmuşam, kesin bırakırım.
Peki ne yapacaksan?
Dinamit fabrikasında iş buldum. İşçi olarak çalışmaya başlayacağım.
Ne?
Ee, e, hocam, hoca efendi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam benim size bir sorum olacaktı da.
Buyur sor.
Hocam ben geçenlerde bir dua ettim de acaba diyorum kabul olmuş mudur?
Dua, dua iyi bir şey tabii ama böyle feyz içinde edilirse daha iyi. Ne oldu ki, kime ettin?
Hocam ben şimdi şöyle dua ettim. Ee, Allah'ım e, anamı, e, babamı, e, Suat dayımı e, ve de bütün Kayseri'yi koru diye dua ettim.
Ey, ey.
E, sonra e, lakin ben e, eve gidince fark ettim ki e, benim dayımın adı Suat. Ben e, Fuat diye e, dua etmişim. E, acaba kabul olur mu?
Ne diyorsun ha?
Selamun aleyküm beyefendi.
Aleykümselam.
Beyefendi ben Devlet Bankası'ndan geliyorum.
He.
Burada bir çiftçinin bizden bir kredi talebinde bulundu.
He.
Ama imza eksikliğinden dolayı onu arıyorum.
Peki kim ki bu?
Adı Cemal Göçer.
He, bu Cemal Göçer acaba soyadı gibi göçmüş olmasın?
Ama geldim ki adreste de bulamadım.
Adresi ne?
Beyefendi ha burada yazıyor.
Ha, sen Cemo'yu değilsen.
Ha ha Cemal'ı değil.
Ya burada onu herkes Cemo diye tanır.
Ha.
Cemo nerede bilir misin?
Nerede efendim?
Ama buradan sağa dönürsen orada Ahmet Efendi'nin ahırı var.
Ha.
Orada öküzlere yem verir.
E peki ben bunu nasıl tanıyacağım?
Cemo'nun saçları kıvır kıvır. Zaten yanındakilerinin de boynuzları var.
Ne?
Hey ulan! Herkes beni dinlesin. Bu kahvede Ullevi Turan denen bir hıyar varmış. Nerede o hıyar ulan?
Benim ulan ne olacak?
Demek sensen he? Ula düneyin niye benim hakkımda mehelle başında ileri geri konuşmuşsan he? Dillo!
Konuşmuşsam ne olmuş lan?
Ula sene beş dakika mühlet veririm. Sözün geri aldın, aldın. Almadın, ben bilirim yapacağımı ulan.
Lan sözlerimi geri almazsam ne edeceksin ha?
Kardeş aldın aldın. Almadın canın sağ olsun.
Ne?
Seninle evlendiğime öyle pişmanım ki anlatamam.
Esas ben pişmanım. Hatta senin iki katın kadar pişmanım.
Seninle mutlu olacak kadın var mı acep yeryüzünde çok merak ediveriyorum.
Hı? Va tabii. İstersen şahit bile gösterebilirim. Kokmuş karı sen de.
Anne!
Lan, lan sen de bu ne cüret lan? Utanmıyor musun lan yaşlı başlı bir ihtiyara şaplak vurmaya?
Kusura bakma emmi, seni bir tane daha benzettim de.
Amanin, sen her gördüğün tanıda böyle şaplak mı vuruyorsun lan?
Allah Allah, amma uzattın dayı ya. Bir tane daha benzettik dedik, özür dileriz.
Özür mözür anlamam arkadaş. Ben senden şikayetçiyim lan.
Lan oğlum hayırdır lan, ne oluyor lan Himmet?
Lan bu arkadaşın olacak simidi geldi enseme şaplak vurdu lan.
Lan amcanın dedikleri doğru mu lan?
Ee, doğru emmi, ee, ben amcayı bizim mıhtara benzettim. O yüzden vurdum ya.
Ben anlamam, ben anlamam mıhtar mıhtar. Ben senden şikayetçiyim. Doğru karakola yürü.
Ya, ya amcam uzatacak bir şey yok. Davalık bir olay yok ortada canım. Ha?
Sen ne diyorsun lan he? Sen ne anlarsın lan? Bu yaptığı işin karşılığında elli kayme bir kere tazminatı var. Yetmez. Bir de hapis cezası.
Ne? Aman oğlum lan şu adama elli kayme ver bir şey yap lan. Bunak mı deli mi neci lan bu?
Vereyim vermesini ama bende elli kayme yok ki şimdi.
Ulan bende de yok lan.
Nasıl etsek?
Ben onu bunu anlamam. Ben şikayetçiyim. Karakola gidiyorsun.
Şey ben bir koşu gidiverip hemen alıp gelsem.
Olmaz. Sen beni kandır geliyorsun. Kaçıp gideceksin değil mi?
Ya yok amcam yok. Ben arkadaşımı tanımam mı? Kaç yıllık arkadaşım ya. Hemen gitsin getirsin senin el kaymeni.
Yani şimdi sen kefil oluyor mu lan?
Oluyorum valla.
Çabuk.
E, tamam hemen ben koşayım da geleyim hemen.
Gördün mü lan? He? Bak kefil olduğun herif hala gelmedi. Saat kaç oldu ya?
Ya amcam ben arkadaşım bilirim, o beni yarı yolda bırakmaz. Gelir ya. Elli kaymayı hemen getirir sana.
Ee?
Ya amca sen niye bana vuruyorsun?
Ya oğlum bak benim bekleyecek ne gücüm ne de takatim kaldı. O arkadaşın olacak herif geldiği zaman ona söylersin. Elli kaymayı sana versin gali.
Ne diyorsun la?
Acilden gelen hasta sizler misiniz lan?
Evet bizleriz doktor bey.
Doktor bey biz bu arkadaşla aynı bekar evini paylaşırız.
Ee?
Son iki gündür aşırı derecede de kaşınırız doktor bey.
Eğil bakayım. Eğ başını. Ey! Sen gel. Ey! Ya siz bitlenmişsiniz lan!
Ne bitlenmiş mi?
Ayrıca leş gibi de kokusuz lan, ayıptır ayıp.
Ama doktor bey bizim evde bir haftadır sular akmıyor. Biz de banyo yapamadık. Ne yapalım yani?
İnsanın suyu akmayabilir ama en azından iş çamaşırlarını değişir ya.
Doktor bey bak doğru diyor. İş çamaşırlarımızı değişer.
E hadi o zaman gel sen benimkileri giy, ben de seninkileri.
Ne?
Aşkım, seni ele sevirem ki.
Sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var Melehe.
Sonra konuşuruz. Böyle hiçbir şey konuşmuyor.
Ama bu çok önemli Melehe.
Aşkımızdan daha mühim ne olabilir ki?
E zaten aşkımızla ilgili Melehe.
E sen beni sevirsen, ben seni sevirem. Bundan daha mühim ne olabilir ki?
Ya zaten aşkımızla ilgili Melehe.
Böyle hiçbir şey konuşmuyor. Gözlerimiz konuşsun.
Of! Ben evliyim Melehe. Karım da bugün öğrenmiş. Artık bundan sonra hafta sonları buluşmayacağız.
Aman ben de mühim bir şey var sandım. E biz de hafta içi buluşuruz.
Ne?
Amanın sayın, sayın müfettişim. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Bizi ihya ettiniz. Keşke haber verseydiniz. Hazırlıklı ederdik.
Otur otur otur. Haber vermeyi biliyorsun, sevmiyorum başhekim bey. Haber verince böyle abuk subuk hazırlıklar yapıyorsunuz. Abartılı hazırlıklar yapıyorsunuz, bu da çok hoşuma gitmiyor. Ben de bunu sevmediğim için, böyle ani baskınları sevdiğim için ani baskınlar yapıyorum.
Ee, sayın müfettişim madem geldiniz, e, buyurun efendim, e, klinikleri gezebilirsiniz.
Lüzumu yok efendim, ben gelirken hepsini gezdim dolaştım.
Ne kadar mütevazisiniz. Ne kadar mütevazisiniz.
Lakin dikkatimi çeken bir şey oldu. Bu yataklı hastaların yataklarında bazı yazılar vardı.
Ee, hangileri mesela?
Mesela A S gibi, A T gibi, A Ü gibi.
Ha, onları soruyorsunuz. Şey, çok kolay. Efendim onlar teşhis koyulan hastalıkların kısaltılmışı efendim.
Ya.
Yani örneğin A S deyince akut siroz diyoruz. E, A T deyince akut tüberküloz oluyorlar. A Ü akut ülser efendim.
Çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Çok iyi düşünmüşsünüz siz bunu. Bravo, tebrik ediyorum sizi.
Hı hı.
Ee, de bir de A B yazısı vardı. Bu ne anlama geliyor acaba?
A B Avrupa Birliği'ni... Yok canım, Avrupa Birliği değil. Şey, son günlerde çok moda bir deyim bana da şey oldu. Ee, şey oluyor, teşhis koyulamayan hastalık anlamına geliyor.
Nasıl yani?
Yani A B demek Allah bilir demek.
Ne din la?
Nasıl? Beğendiniz mi?
Bunu hiç beğenmedim, hiç tutmadım. Bu sebepten dolayı sana genel bir A T T uygulayacağım.
A T T duymadım hiç. E, ne anlama geliyor?
Akut tekme tokat.
Abo!
Vay, ne örüyorsun Saffet emmi?
Oo Himmetçim hoş geldin. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Askerlik şubesinden geliyorum Saffet emmi. Sülüsü aldım, sülüsü.
Ne, Antalya'dan sosis mi aldın?
Ya ne sosisi Saffet emmi? Askerlik şubesinden geliyorum. Sülüs aldım, sülüs.
Ne bağırıyorsun lan? Karşında sağır mı var? Amanın demek senin askerlik çağında geldi ha.
Ya geldi Saffet emmi.
Hadi bakalım inşallah tezkereni de hayırlısıyla alır gelirsin.
İnşallah inşallah.
Lan bana bak Himmet. Sana bir soru sorup seni sınayım mı lan?
Sor Saffet emmi.
Himmet, askerdesin. Cephaneliğin önünde nöbet tutuyorsun. Cephanelik bom diye patladı. Ne yapan lan?
Ya bunu bilmeyecek ne var Saffet emmi? Cephaneliğin patladığını herkese duyurmak için havaya iki el ateş ederim.
Ne diyorsun lan? İçmişim başım dönüyor, dönüyor. Dünya durmadan.
Kolumu bırak lan. Koluma girmeden yürüyemiyorsun avrat sen.
Yürüyemiyor.
Kız sus.
Ah gözü kör olmayasıca gene gündüz gündüz içmiş. Bu adam adam olmaz vallahi.
Yok ya, gece içseydi adam mı olacaktı? Ha sus, salak salak konuşma şimdi. Yürü kız, yürü kız.
Ben ne dedim ya?
Yürü adam.
Aman da kalk gidelim de.
Ya e, Saffet abi, e, çok içmişsin, ne yapıyorsun böyle sen burada, ne bekliyorsun ya?
Görmüyor mu lan minik? Evimi bekliyorum lan.
Vallahi bu adam hem sarhoş hem deli.
Kız sen sus, adamı delirtme, sana ne karışma sen. Abi iyi de burada ev beklenir mi ya?
Görmüyor mu oğlum? Etrafına bir baksana lan. Dönüyor lan, her bir şey dönüyor. Dünya dönüyor.
Ee?
Canım benim, ne kadar aptalsın lan. Lan oğlum madem her bir şey dönüyor, madem dünya dönüyor, şimdi benim ev buradan zıp diye geçecek. Ben salak mıyım lan? Eve gideceğime evin buradan geçmesini bekliyorum.
Ne din la?
Ne değil la?
Lan bu hepsini sen alıyorsun. Al lan bundan var mı?
Oyna bakayım oyna. Baba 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 baba. Bu ne? <laughs>
Oha oğlum, oha dedim lan ben buna artık.
Lan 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 biz oyun oynuyoruz burada adamı.
Al lan.
Allah.
Bu da bir şey.
Selamün aleyküm ağalar.
Vay aleykümselam kardeşim. Hoş geldin lan.
Hoş bulduk kardeşim.
Lan gayip neredesin gayip? Hoş geldin.
Ya iki sene oldu işte, anca işleri toparlayabildik ya.
Toparladın hepsini geldin yani he.
Çok şükür, çok şükür. Sizde ne var ne yok, siz ne örüyorsunuz?
Lan oğlum bizde ne olsun, kahveden eve, evden kahveye.
<laughs> Ne olacak ya? Ya bizim karabiberin Şevki'yi göremedim. Ne örür acaba?
Ya bir şey mi oldu yoksa? Yoksa?
Başımız sağ olsun. Aniden fenalaştı. Sizden ömür.
Vay benim kardeşim. Vay benim ciğerim. Ya e, doktora neyim götürmediniz mi yoksa?
Maalesef kardeş, doktora yetiştiremedik.
Doktora yetiştiremediyseniz neden öldü acaba?
Ne diyeyim lan?
Kız ana.
Ne?
Kız ben ne edeceğim pakırcı dükkanında?
Kötü mü tepsi yapmayı öğrenirsin. Mehmet, o elindeki ne?
Heh. Bu. Ha gide.
Ver hele bir bakayım.
Heh.
Hele de güzel tadı.
Kız ver.
Yok, dursun evde çaydan içerim.
Ben ne alacağım? Kız, kız anne geldi geldi. Kulebe mi geldi? Ha ha.
Kullebi Bey. Duydum sen pakır ustasıymışsın. Ama bu oğlumun okumakta yazmakta gözü yok. Babası da yok. Ama bunu yanına al da bir meslek öğrensin.
Olur bacı olur. Düşün önüme.
Emmini üzme.
Hu hatunu.
Buyur Hullebi Bey.
Yok senin oğlan bir gün işe geldi daha gelmedi. Merak ettim ecep başına bir hal mi geldi?
Yok, benim oğlan tepsi yapmayı öğrenmiş.
Nasıl öğrenmiş?
Onda ne var? Pakırı dövürmüşsüz olurmuş yassi, kenarlarını kattırmışsan olurmuş sana tepsi.
Vay anası. Kendi öğrenmiş yetmemiş bir de anasını öğretmiş.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.